Köydes projesi kapsamında tamamlanan yüzlerce projeyle emniyet birimlerimize ait hizmet binalarını, kuleleri, karakolları, yüz yirmi altı kilometre uzunluğundaki güvenlik yollarını da bugün Şırnak'a kazandırıyoruz. Çalışma ve sosyal hizmetlerde İdil Sosyal Hizmet Merkezi'ni, Cizre Vakıf Binası'nı, on beş adet Aile Destek Merkezi'ni açıyoruz. Gümrükte iki yüz otuz adet lojmanın resmi açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Böylece toplam yatırım tutarı üç buçuk milyar lirayı aşan yüzlerce projeyi siz Şırnaklı kardeşlerimle buluşturmuş oluyoruz. Bu hizmet ve eserlerin şehrimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Açtığımız eser ve hizmetlerin Şırnak'a kazandırılmasında emeği geçen bakanlıklarımızı, kurumlarımızı, belediyemizi, işçisinden mühendisine herkesi tebrik ediyorum. Bundan sonraki gelişlerimizde de hükümetimizle, belediyemizle inşallah yatırım seferberliğinin ürünlerini sizlerle birlikte hizmete açmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Şırnak bizim göz bebeğimiz. Biz Şırnak'a ve Şırnaklı kardeşlerimize sevdalıyız. Biz sizi çıkar için, üç kuruşluk dünya menfaati için değil, sadece ve sadece Allah için seviyoruz. Biz Allah'ın rızasını, milletin rızasını kazanmanın mücadelesi içindeyiz. Her zaman söylüyorum. Biz milletimize efendi olmak için değil, hizmetkar olmak için geldik. Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yoktur. Ötekileştirmek yok. Bizim siyaset anlayışımızda insanları etnik kökenlerine, inançlarına, dillerine göre tasnif etmek yoktur. Bizim hizmet anlayışımızda Türkiye haritasını farklı renklere ayırmak yoktur. Biz hizmet götürürken aldığımız oy oranına değil, ihtiyaca bakarız. Biz yatırım yaparken kökene değil, şehirlerin durumuna bakarız. Biz proje geliştirirken başka hiçbir şeye değil, ülkemize ve şehirlerimize yapacağı katkıya bakarız. Tam on sekiz yıldır hiçbir ayrım yapmadan Türkiye genelinde siyasi tercihine, etnik kökenine, diline, inancına asla aldırmadan hizmet üretiyoruz.
Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyerek seksen bir vilayetimizin tamamına eserlerimizde mührümüzü vuruyoruz. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü şiarıyla seksen üç milyonun tüm fertlerini kucaklıyor, bağrımıza basıyoruz. Çünkü biz gök kubbede baki kalan hoş sadaların en güzellerinin işte bu hizmetler, işte bu eserler olduğunu gayet iyi biliyoruz. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Son on sekiz yılda Şırnak'a kazandırdıklarımız samimiyetimizin, gayretimizin en somut göstergesidir. on sekiz yılda Şırnak'ın kat ettiği mesafe bizim en büyük referansımızdır. Sizler zaten yakinen şahitsiniz. Bugüne kadar kamu yatırımlarıyla, özel sektör yatırımlarına verdiğimiz destekle daima Şırnak'ın yanında olduk. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, tarımdan ticarete kadar her alanda Türkiye ile birlikte Şırnak'ı da gerçekten ileri bir noktaya taşıdık. Önce hayal ettik, sonra Şırnak için kurduğumuz tüm bu hayalleri tek tek gerçeğe dönüştürdük. Başta terör örgütü olmak üzere kurduğumuz hayallerle aramıza kimsenin girmesine müsaade etmedik. Bahanelere sığınmadan, zorluklara aldırmadan Şırnak'ı tarihinin en büyük kalkınma hamlesiyle tanıştırdık. Son on sekiz yılda dikkatinizi çekiyorum. Şırnak'a toplam eski rakamla on iki buçuk katrilyon lira tutarında yatırım gerçekleştirdik. Eğitimde üç bin yedi yüz doksan iki adet yeni derslik inşa ettik. Şırnak Üniversitesi'ni şehrimize kazandırdık. Yüksek öğrenim öğrencileri için bin on dokuz kişi kapasiteli yurt binaları açtık. Sporda üç gençlik merkezi ve Şırnak Şehir Stadyumu ile birlikte on tesisi hizmete sunduk. Cizre Gençlik Merkezi ve Cizre Stadyumu ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şırnak Millet Bahçemizin yer seçimi gerçekleştirildi. İnşallah en kısa sürede yapımına başlıyoruz. Şırnak'ta ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza toplam üç virgül altı katrilyon lira tutarında kaynak aktardık. Kardeşlerim, Sağlık hükümetlerimizin en başarılı olduğu alanların başında geliyor. Koronavirüs salgını döneminde Türkiye'nin bu alandaki gücü ve başarısı çok daha iyi anlaşılmıştır. Ülkemiz on sekiz yılda yaptığı sağlık yatırımlarının meyvesini sadece son sekiz ayda kat be kat toplamıştır. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin dahi hazırlıksız yakalandığı bu sağlık krizini hamdolsun biz alnımızın akıyla yürüttük. Sosyal güvenlik sistemimizin kapsayıcılığı sayesinde vatandaşlarımıza testten teşhis, tedavi ve ilaca kadar gereken her şeyi ücretsiz sunduk. Muhalefetin ve gözünü hırs bürümüş meslek odalarının sabotajlarına rağmen sağlık sistemimizin aksamasına izin vermedik. Diğer seksen vilayetimizle beraber son on sekiz yılda Şırnak'ta sağlık alanında çağ atlattık. Şehrimize yedisi hastaneden oluşan toplam elli dokuz sağlık tesisi kazandırdık. Silopi Devlet Hastanemizin elli yataklı ek binasının ve kırk yataklı Uludere Devlet Hastanemizin inşası sürüyor. Şehir Hastanesi standartlarındaki beş yüz yataklı Şırnak Bölge Hastanesi'nin proje çalışması devam ediyor. TOKİ aracılığı ile TOKİ aracılığı ile Şırnak'ta bugüne kadar on bir bin yüz on bir konut uygulaması başlattık. Bu konutların hepsini tamamladık. Bölünmüş yol uzunluğunu yirmi altı kilometreden devraldık. yüz altmış beş kilometre ilaveyle toplamda yüz doksan bir kilometreye çıkardık. Uludere yolunu, Cizre Silopi yolunu ve şehir içindeki muhtelif yol çalışmalarımızı seneye tamamlıyoruz. Cizre Şırnak yolu projemizdeki şehit güvenlik korucusu Dündar Page Tüneli'ni, Şehit Jandarma Yüzbaşı Mustafa Erdal Tüneli'ni ve Cudi Viyadüğü'nü bitirdik. Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanımızı şehrimize kazandırdık. Havalimanımızın yolcu trafiği geçtiğimiz yıl üç yüz altmış altı bini buldu. Şırnak'a bir lojistik merkezi yapmak için çalışmalarımızı başlattık. Lojistik merkezinin proje hazırlama ihalesine çıkılması için çalışmalar devam ediyor. Salgın süreciyle birlikte kullanım potansiyeli artan internet ve haberleşme altyapısına ilişkin yatırımlarımız daha da ehemmiyet kazandı. Biz geldiğimizde şehrimizde hızlı internet kullanıcısı adeta yok iken bugün üç yüz on iki binin üzerinde hızlı internet abonesi bulunuyor. Fiber optik, Kablo uzunluğu ise iki bin yüz on altı kilometreye çıktı. Enerjide şehrimizi doğalgazın konforuyla tanıştırdık. Şimdiye kadar yüz dokuz bin metre uzunluğunda hat döşeyerek üç bin beş yüz konut ve iş yerine doğalgaz verdik. Şırnak ve Silopi barajlarını ilimize kazandırdık. Çetintepe, Uludere, Kavşaktepe, Musatepe ve Ballı barajlarının yapımları sürüyor. Tamamladığımız içme suyu tesisleriyle Şırnak, Silopi, İdil ve Cizre'ye içme suyu temin ettik. Proje çalışmaları devam eden Cizre projesi ve Silopi Ovası sulaması ile toplam sekiz yüz elli bin dekar zirai araziyi suyla buluşturacağız. Şırnaklı çiftçilerimize toplam yedi yüz yetmiş milyon lira tutarında tarımsal destek verdik. Kardeşlerim, Allah'ın inayeti, sizlerin de desteğiyle on sekiz yıldır ülkemize hizmet ediyoruz. Son on sekiz senede ülkemizi prangalarından, korkularından, iradesine vurulan zincirlerden kurtardık. Milletin iradesine ne demokrasi düşmanı vesayet odaklarına, ne de FETÖ'den P K K'sına kadar eli kanlı katil sürülerine ezdirmedik. on sekiz yıllık mücadelenin sonunda şu gerçeği artık herkesin gördüğüne inanıyorum. Türkiye'de sandık ve demokrasi dışında hiçbir meşruiyet alanı yoktur. Milletten yetki almayan hiçbir gücün milletin iradesine el uzatmasına asla müsaade etmeyiz. Terörle, baskıyla, aba altından soba göstererek siyasetin dizayn edildiği günler tamamen eskide kalmıştır. Türkiye'nin geleceğinde terör örgütlerine yer olmadığı gibi darbe heveslisi yapılara da yer yoktur. Sırtını millet iradesi dışında güç odaklarına yaslayanlar, silahı hak arama aracı olarak görenler dün olduğu gibi bugün de kaybetmeye mahkumdur. Şiddet yoluyla ülkemizin önünü kesme girişimleri nasıl başarısız olmuşsa, yurt dışı patentli senaryolarla iktidara gelme planları da boşa çıkacaktır. Bunun için hepimizin birlik ve beraberlik içinde olması gerekiyor. Kardeşliğimizi yücelteceğiz. Dayanışmamızı büyüteceğiz. Kimsenin aramıza nifak tohumları ekmesine müsaade etmeyeceğiz.
Kardeşliğimize yönelik saldırılar karşısında birbirimize kenetlenerek fitne odaklarına gereken cevabı yine hep birlikte vereceğiz. Tarih boyunca olduğu gibi Türk, Kürt, Arap, Gürcü, Boşnak, Roman, Laz, Arnavut vasfımızda tek millet olarak birbirimize sahip çıkacağız. Rengini ecdadımızın kanından alan tek bayrak altında geleceğe yürüyeceğiz. Her karışı için büyük bedeller ödediğimiz tek vatan üzerinde ameliyata asla izin vermeyeceğiz. Binlerce yıllık geleneğimizin son temsilcisi Türkiye Cumhuriyeti'nde vücut bulan tek devlet sınırlarımızda, huzurlarımızda yaşayacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Bir kez daha açılışını yaptığımız eser ve hizmetlerin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Yeniden buluşmak, yeniden kucaklaşmak dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımız öncelikle canlı yayın noktamız olan Cudi Dağı'na Şehit Yüzbaşı Mustafa Erdal Tüneli'ne bağlanıyoruz. Karşımızda Karayolları Genel Müdürümüz Sayın Abdülkadir Uraloğlu bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Abdülkadir Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle bir zoomlayalım, çevreyi bir görelim.
Abdülkadir Bey, mikrofon sizde.
Buyurun efendim.
Kordela sizde.
Efendim e, ben e, Cudi Dağı'ndan
Milletvekillerimizle beraber.
efendim ben Cudi Dağı'ndan e, tüneller bölgesinden efendim beraberimde Cizre Kaymakamımız var. Yine beraberimde yüklenici firmamızın yetkilisi Veysi Şahin Bey var. Yine beraberimde efendim e, Elazığ ve Diyarbakır bölge müdürleri ve bütün karayolcu arkadaşlarım var. Ben öncelikle bu tünelin açılışını bizlere nasip ettiği için Rabbime şükrediyorum. Bu onurlu günümüzü şereflendirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bütün buradaki arkadaşlarımla beraber ben sizleri saygıyla selamlıyorum ve talimatlarınızı bekliyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, makaslarınız sizde, kordela önünüzde. Biz de sizleri şu anda bakan arkadaşlarımız, milletvekillerimizle birlikte Şırnak'tan selamlıyoruz ve kordeleyi kesin ama makaslarınız da sizlerin elinde bugünün hatırası olarak kalsın. Makasları görmüyorum. Ya Allah!
Müsaadenizle efendim.
Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, tünellerimiz ve viyadüğümüz hayırlı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Şırnak'ta yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarını, Sayın Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı'nı, Sayın Milletvekillerini, Sayın Valimizi ve Şırnak Belediye Başkan Vekilimizi sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Evet, paşalarımızı da alalım.
Evet, sahnede sosyal mesafe kurallarına uymamızı önemli rica ediyoruz. Aşağıya da alt kısma da alabiliriz efendim, yukarıda kalabalık varsa. Evet, aşağı inebiliriz.
Evet, burada da yine aynı şekilde kurdeleyi keseceğiz. Makas ve kestiğimiz kurdele hatıra olarak sizlerde kalacak. Hazır mıyız? Sesiniz çıkmıyor herhalde, hazır değilsiniz. Ya Allah! Bismillah.
Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Şırnak'ta yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Şırnaklı hemşehrilerimiz